Herkese merhabalar, ben Berat. Ruby on Rails'te API yazılımlarına devam ediyoruz. Bu sefer göreceğimiz CRUD metodumuz da Destroy metodu. Kendi verilerimizi veri tablosundan nasıl sileriz, bunları öğreneceğiz. Öncelikle şuraya konsoluma gelip buraya bir Rails Routes yazıyorum. Bir datayı ben nasıl silerim, URL'den bunu nasıl silerim diye bir göreceğiz. Bakın, burada delete tipinde bir URL pattern'ımız var, URI pattern'ımız var. Bu pattern destroy metoduna yönlendirilmiş. Controller'da destroy metoduna yönlendirilmiş. URI pattern'ı incelediğimizde /API, /products ve /ID. Yani diyor ki bana bir ID ver diyor. Ve ben bu ID'ye göre işlem yapacağım. Senin silmek istediğin datalarını sileceğim. Peki bunu nasıl yaparız? Öncelikle product controller'ımızın içerisine geliyoruz ve buradaki controller'ımızın içerisinde def destroy metodumuzu bir yazıyoruz. Bu metodumuz nereden geliyor? Rails bunu nereden biliyor derseniz, bir önceki videolarda söylediğimiz gibi Rails aslında Rails değil, Products Controller Application Controller'dan buradaki bütün metodları miras alıyor. Ve miras aldığı için Rails bunu biliyor. Ve bizim tek yapmamız gereken veri tabanımıza gidip URL'den gönderdiğimiz ID'ye göre datamızı almak. Yani şuraya product diye bir global değişken oluşturuyorum ve product modelinden find metodunu kullanarak ve bana ID'ye karşılık gelecek, yani veri tabanında product tablosunun ID'sine karşılık gelecek değeri bana getir diyorum. Bu değer nereden geliyor? Tabii ki de params'a bu değeri URL'den alıyorum. Bakın, bu üst taraftaki update metodunda tek tırnak kullandım. Burada çift tırnak kullandım. İkisinin arasında bir fark yok. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu silebilmem için tek yapmam gereken product nokta destroy deyip silmek olacaktır. Sonra buraya da bir render JSON deyip geriye bir mesaj döndürelim. Ne diyelim? Ürün silindi diye bir mesaj gönderelim. Ve bunu file save all deyip kaydediyorum. Tabii şöyle geliyorum. Rails S deyip uygulamamı bir yayın alıyorum. Şöyle gösterelim. Sonra Postman'imi açıyorum. Postman'imde bana Rails tarafından Rails Routes'la şuraya giriş yaptığımda tekrar ayrı bir terminal ekranında delete metoduna bakıyorum. Delete tipindeki metoda bakıyorum ve destroy action destroy'larına bakıyorum. Benim URI pattern'ım /API/products. Bunu direkt kopyalıyorum. Şuradan CTRL C, Windows için CTRL V yapıyorum. Tabii şuradaki bir tane slash'ı sileyim. API products ve ID. İşte bu ID yerine ne yazacağım? Bir kere bu ID yerine şu anda ben ne yazacağımı hatırlamıyorum. Onun için tekrardan bir konsol ekranı açıyorum. Ve Rails C diyorum. Rails C bizim Rails konsol ekranımıza gidip burada Rails komutları, aslında Rails kodlarını, Ruby kodlarını yazmamızı sağlıyor. Mesela buraya p hello world yazarsak Bizim çıktığımız hello world olacaktı veya 5 artı 9 dersek çıktığımız 14 olacaktır. Benim şu an yapmak istediğim şey buradan product.all deyip bütün datamı getirmek. Bakın burada ID'si 1 olan bir datam varmış. Şimdi ben bunu silmek istiyorum. Geldim tekrar buraya. Products'ın sonuna o ID'yi verdim. 1 dedim ve tipimi de delete yaptım. Çünkü neden? Routes'larda benim bu metoda ulaşabilmem için delete tipinde gönderim yapmam gerekiyor karşıya. İstek atmam gerekiyor delete tipinde. Send dediğim anda ise 404 not found diyor. Bunun sebebini hemen bakalım. ID'si 1 olan data bulunamadı diyor. Şu burada da bir yanlışlık olabilir. Evet, buradaki yanlışlık şu. Bu params ID olacak. Burada da yanlışlık var. Bu da params ID olacak. Eğer where şeklinde kullansaydık burayı where diye daha deminki yaptığımız gibi olurdu ama find zaten direkt ID'ye göre getirdiği için params ID, params ID olacak ve direkt bu daha demin yaptığımız gibi ID'ye göre datamızı getirecek. Delete dediğimde evet, ürün silindi diye mesaj geldi. 200 ok döndü. Destroy işlemimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda show ve index metodlarını konuşacağız. Datalarımızı getirmeyi, ID'ye göre getirmeyi konuşacağız ve özel kendi metodlarımızı nasıl yazarız onları da konuşacağız ayrıca. Görüşmek üzere.